Minik Tavşan Topik'in Okul Macerası. Ormanın kenarında küçük, sevimli bir evde ailesiyle birlikte yaşayan bir tavşan vardı. Adı Topik'ti. Topik bembeyaz tüyleri, kocaman kulakları ve her şeye acaba diye düşünen meraklı bir kalbi olan tavşandı. Bir sabah annesi yumuşak sesiyle Topik'i uyandırdı. "Günaydın Topik, bugün büyük gün, okula başlıyorsun." Topik yatağında doğruldu. Gözlerini ovuşturdu ve karnında minik kelebekler uçuşmaya başladı. "Okul mu? Ya kimse benimle oynamazsa? Ya öğretmenimi sevmezsem?" Annesi gülümsedi. Topik'in yanına oturdu ve kulağına fısıldadı. "Okul, yeni arkadaşlarla tanışacağın, oyunlar oynayacağın ve harika şeyler öğreneceğin sihirli bir yerdir. Korkmana hiç gerek yok. Herkes ilk gün heyecanlanır." Topik minik çantasını sırtına taktı. İçinde renkli kalemler, minik bir defter ve annesinden gelen bir kalp şeklinde not vardı. "Seni seviyorum. Her zaman yanındayım." Okula vardığında Topik etrafında başka minik hayvanları gördü. Bir sincap heyecandan yerinde duramıyordu. Bir kirpi sessizce etrafı izliyordu. Bir ördekse annesinin bacağına sımsıkı sarılmıştı. Tam o anda sınıfa öğretmenleri Bay Baykuş girdi. "Hoş geldiniz minikler. Bugün birlikte gülümseyerek, oyun oynayarak ve birbirimizi tanıyarak geçireceğimiz harika bir gün." Topik başta biraz utandı. Ama Bay Baykuş'un şarkı söyleyerek anlattığı hikayeler, sınıftaki dost canlısı hayvanlar ve birlikte oynanan merhaba oyunu sayesinde bütün korkularını unuttu. Günün sonunda Topik gülümseyerek annesine sarıldı. "Anne, okul sandığımdan çok daha güzelmiş. Hem bir de yeni arkadaşım oldu. Zıpır sincap." Annesi gülümsedi. "Gördün mü Topik, kalbinde cesaret varsa her yeni şey güzel olur." O günden sonra Topik her sabah çantasını heyecanla taktı. Çünkü artık okulu çok seviyordu.